Çamaşırları makineye atayım da yıkansınlar. Aa, bir ses var. Odadan sesler geliyor. Bebek ağlama sesi sanki. Bir bakayım ne oldu ki acaba? Mehmet?
Efendim?
Bu sesler de ne?
Şerife bebek oldu.
Şerife bebek olmuş. Öyle mi? Bir gidip bakalım. Şerife? Aa, inanmıyorum. Şerife bebek olmuş. Çok ağlıyor Mehmet. Şerife?
Mama, mama, mama.
Ay Mehmet hiç susmuyor bu. Hadi biberonu getir. Çabuk ol.
Getiriyorum biberonu.
Çabuk ol, çabuk ol. Ay bunu beğenmedi.
Beğenmedi bunu.
Ay çok ağlıyor. Hadi Mehmet. E, ne istiyormuş?
Emzik getiriyorum.
Emzik getir. Hadi emzik.
Hı.
Bunu da mı beğenmedin? Ne istiyorsun peki? Ne istiyor?
Yeşil topi top.
Yeşil topu top getir Mehmet. Ay hiç susmuyor. Hadi çabuk ol.
Ah.
Aç ağzını, aç bakayım. İnşallah bundan susar. Ne kadar yaramaz bir bebek. Al bakayım. Ha, sustu herhalde.
Kırmızı topi top.
Ay, bunu da mı beğenmedin? Mehmet kırmızı topu topu getir.
Getirdim. Hı. Em, emzi, emzikli şeker.
Ay, hiçbirini beğenmiyorsun ama. Çok yaramazsın. Emzikli şeker mi? Mehmet?
Hı.
Biz emzikli şeker nereden bulacağız?
Aklıma bir fikir geldi. Emzikli şekere bandıracağız.
Şekere batıralım emziği. Hadi çabuk gel. Şeker getir. Hiç susmuyor, hala ağlıyor bu çocuk. Ha çabuk ol Mehmet.
Getirdim.
Getiriyor musun? Hadi getir, getir, getir. Batır Mehmet, batır. Batır.
Batırdım.
Ver ağzına. Bakalım.
Susacak galiba.
Susacak mı? Piş, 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 piş. Aa Mehmet sustu. Sessiz olalım, tamam mı? Ses etmeyelim, bu sustu. Hadi gel. Çıkalım buradan. Çok yaramaz ya. Sabahtan beri ağlıyor.
Evet ama emzikli şeker iyi geldi.
Evet, emzikli şeker çok iyi geldi Mehmet. Ay hadi çak Mehmet. Yaşasın. <laughs> Evet, harika.
Yuppi.